Anne şimdi bunlar patates mi?
Evet.
Bunlar patates.
Bu yana yukarı bu parası patates.
Çaya benzetiyor değil mi?
Bunlar bezelye. Tamam.
Bunlar sarımsak.
Şunlar Taşköprü sarımsağı.
<laughs> Bunlar pancar.
Şunlar. Şunlar pancar.
Kastamonu'da çükündür deniyor ona.
Çükündürler.
<laughs>
Çükündürleri gördün mü oğlum?
Benim oğlum benim arkamdan gel, benim arkamdan.
Bak bunların üstüne bir şey.
Otlara bas, otlara bas, otlara bas.
Şunu verebilir miyim? Biraz sarım.
Oraya mı kazmak istiyorsun? Kaz bakalım. Al kürekle doldur. Elinle değil kürekle al bakalım. Kürekle al. Tamam. Aferin sana oğlum.